Gerçekleşen imalatların metrajları yapılarak yeşil deftere gönderilebilir. Bunun için metraj ve taşman işlemleri penceresinde iş kalemleri metrajları yapılır. Daha sonra düzen menüden yeşil deftere gönder seçilir. Gönderme işlemi miktarları toplam olarak bölüm miktarları ayrıntılı, seçilerin miktarları toplam ve seçilerin bölüm miktarları ayrıntılı şeklinde olmak üzere 4 şekilde gönderilebilir. Ben bu örneğimde miktarları toplam olarak göndermek istediğim için ilk seçeneği seçerek gönderme işlemini yapıyorum. Yeşil deftere geldiğimde görüldüğü gibi miktarlarım hazır halde geldi. O halde yeşil defter için şunu söyleyebiliriz. Yapılan işlerin miktarlarının tutulduğu yerdir. Yeşil defter, hak edişe girilecek olan imalat miktarlarının belirlendiği bölümdür. Gerçekleşen imalatların metrajları yapılarak yeşil deftere gönderilebilir. Bunun için metraj ve taşman işlemleri penceresinde iş kalemleri metrajları yapılır. Daha sonra düzen menüden yeşil deftere gönder seçilir. Gönderme işlemi miktarları toplam olarak bölüm miktarları ayrıntılı, seçilerin miktarları toplam ve seçilerin bölüm miktarları ayrıntılı şeklinde olmak üzere 4 şekilde gönderilebilir. Ben bu örneğimde miktarları toplam olarak göndermek istediğim için ilk seçeneği seçerek gönderme işlemini yapıyorum. Yeşil deftere geldiğimde görüldüğü gibi